Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere besyo programını tanıtacağım. Besyo kavramını çok sık duymuşsunuzdur aslında. Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu olarak geçiyor ve kendi içerisinde dört bölüme ayrılıyor. Birincisi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği, ikincisi antrenörlük, üçüncüsü spor yöneticiliği, dördüncüsü rekreasyon. Ve Türkiye'de bakıldığı zaman doksan beş üniversitede besyo programının olduğunu görüyoruz. Bunlardan on dördünün özel üniversite olduğunu görebiliyoruz. Beden eğitimi ve spor öğretmenleri arkadaşlar üniversite sonrasında tabii K P S S hazırlığı akabinde bir okulda çalışabiliyorlar. Antrenörlük arkadaşlar, antrenör, antrenörler daha çok sahada çalışıyorlar. Bireysel ya da takım sporlarında antrenörlük yapan kişilerden oluşuyor. Spor yöneticiliği herhangi bir spor alanı ile ilgili bir kurumda genel olarak masa başı faaliyetlerde bulunan kişiler. Rekreasyon bölüm mezunları ise bir spor alanında, sağlık alanında ya da bir sanatsal alanda etkinliklerin, işte otellerde bir takım eğlence faaliyetlerinde animatörleri ayarlayan ekipten oluşabiliyor. Yönetim ve de sunum aşamalarını planlayan kişilerden oluşabiliyor. Peki besyo programı nasıl kazanılır? Bir, bir de bundan birazcık bahsedelim. Birinci yol arkadaşlar T Y T artı A Y T oluyor. Yani temel yeterlilik testini çözeceğiz. Alan yeterlilik testini çözeceğiz. Akabinde bizim bir eşit ağırlık puanımız hesaplanacak, değil mi? Ve eşit ağırlık puan türüyle biz besyo programını tercih edebileceğiz. Ee, arkadaşlar burada kesinlikle bir yetenek söz konusu değil. Eğer ki birazcık olsun yeteneğiniz varsa bunu daha sonrasında üniversitede geliştirebilirsiniz. Bu güzel bir yol bence eğer az yeteneğiniz varsa. İkinci yol ise daha çok yetenek ağırlıklı bir yol. T Y T artı yetenek artı mülakattan oluşuyor. Ve hani bakıldığı zaman tabii Türkiye'de hani yetenek sınavıyla alan üniversitelerin yetenek sınav tarihleri, işte yetenek sınav içerikleri birbirinden farklı gösterebiliyor. E, çoğunlukla genel itibariyle Ağustos ayında e, birçok üniversite kendi web sitesinde e, işte açıklıyorlar. Başvuru koşullarını açıklıyorlar. E, ve siz de onları takip ederek işte o başvuru koşullarını okuyarak e, başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bu sınavların, yetenek sınavlarının içerikleri bazen farklılık gösterebiliyor. Her üniversitenin bir takım e, içerikleri farklılık gösterebiliyor ve kontenjanları da bazen farklılık gösterebiliyor. Bunların her, her biri farklılık gösterebiliyor. Zaten istediğiniz üniversitenin web sitesini takip ederek siz bunların her birini öğrenebilirsiniz. E, kesinlikle özel yetenekle hazırlanan öğrencilerin mutlaka birinden yardım alması gerektiğini düşünüyorum. İster bir antrenör olur, ister en yakınınızdaki beden eğitimi ve spor öğretmeniniz olur. E, Size yol gösterecek birilerinin olması sizi daha iyi hazırlayacaktır. Çünkü özel yetenek sınavı hakikaten kolay değil. Çünkü burada arkadaşlar biliyorsunuz bir takım parkurlar var, bir takım istasyonlar var. İşte jimnastik, atlama, koşu gibi buralarda başarılı olmak hakikaten önemli. Ve eğer ki bir sporcu özgeçmişiniz de varsa bazı üniversiteler böyle bir güzellik de yapıyor, yapıyorlar ve sporcu özgeçmişiyle de alım yapan üniversiteler var arkadaşlar. Bunları araştırabilirsiniz ayrıntılı olarak.
Peki hani antrenörler, spor yöneticileri, rekreasyon gibi bölümlerden mezun öğrenciler e, beden eğitimi ve spor öğretmeni olabiliyorlar mı? Tabii ki de olabiliyorlar. E, formasyon alarak beden eğitimi ve spor öğretmeni olabiliyorlar. Şu an için böyle. E, ama şöyle bir açıklama oldu arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı itibariyle bu bölüm mezunları tıpkı beden eğitimi ve spor öğretmenliği mezunları gibi K P S S'ye girip atanabilecekler. Atama gerçekleştikten sonra e, bir senelik formasyon eğitimine tabi tutacakları e, söylendi. Tabii ileride ne olur, nasıl e, bir gidişat olur bilemiyorum ama şu an için böyle bir açıklama var. Ama şu an itibariyle tabii ki de formasyon almak durumundasınız iki bin yirmi üç yılına kadar. E, bir diğer yol ise arkadaşlar, üniversitede okurken bu bölümleri, işte antrenörlük, spor yöneticiliği ve rekreasyon gibi bölümlerde okurken ilk e, sınıfta ilk yüzde ona gir-, girerek beden eğitimi ve spor öğretmenliğinde çift anadal yapabilirsiniz ve her iki programı beraber bitirebilirsiniz. Yani siz ne kadar başarılı olursanız aslında o kadar e, iyi olacak, olacak sizin için. İki ayrı programdan mezun olacaksınız ve atanma şansınız daha yüksek olacak. Peki arkadaşlar, özel yetenekle alım yapan bu üniversiteler alım yaparken bizim yerleşme puanımızı nasıl hesaplıyorlar? Bakın burası hakikaten önemli. E, T Y T puanımızı sıfır nokta yirmi iki ile çarpıyorlar. Artı ortaöğretim başarı puanımızı sıfır nokta on bir ile çarpıyorlar. Artı yetenek sınavı puanımızı bir nokta on yedi ile çarpıyorlar ve bizim yerleşme puanımızı hesaplıyorlar. Bakın bakıldığı zaman ya yetenek sınavının ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. bir nokta on yedi. O B P sıfır nokta on bir. Yetenek sınavını ise T Y T puan, T Y T puanımız değil mi izliyor? E, T Y T puanı ise O B P. Yani en etkili olan şey yetenek sınavı. E, böyle arkadaşlar besyo. Umarım ki bu, e, anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum şimdilik. E, sağlıkla kalın arkadaşlar.